Geçtiğimiz cuma günü biliyorsunuz Çubuk'taki sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde Çubuk Belediyesi ve Kaymakamlığın da desteğiyle birlikte bir yağmur duasına çıkıldı. Fakat bu yağmur duasına çıkıldı, tüm sivil toplum kuruluşları, Çubuk halkı, Çubuk'un ilçe kaymakamı, Çubuk'un belediye başkanı hepsi birlikte bu törene, yani yağmur duasına katıldıkları halde sizin Çubuk müftüsüne gidip bunu daha önceden haber verdiğiniz, davet ettiğiniz halde ve buradan görev istediğiniz halde Çubuk müftüsünün katılmadığı gibi size imam da göndermediği bu konular, bu konularla ilgili şikayetler mevzu oldu son günlerde ilçemizde. Tabii biz de bu konuyla ilgili gündeme bazı yazılar yazarak bunu eleştirdik. Bunun böyle olmayacağını, yanlış olduğunu söyledik ama siz tabii birinci ağızdan müftüyle görüştünüz. Müftü Bey bu konuda size ne dedi? Niye katılmadı? Bu konuda da sizin görüşlerinizi alalım.
Yağmur duasının çubuğun tamamının kucaklanmasının faydalı olacağı düşüncesiyle bütün sivil toplum örgütleri, kooperatifler, Kızılay Derneğimiz, İ H H, Şehit Aileleri Derneği, yani Çubuk'taki bütün oluşumların hepsini aradık. Haber verdik. Pazartesi günü e, saat on buçukta belediye meclis salonunda bir toplantı, bir istişare yapılması e, gündemimize aldık ve toplandık oraya. Müftü Bey'i çağırmadık. Müftü Bey'i de niye çağırmadık? Dedik ki buradaki çıkan e, kararları bir komisyon kurulsun, komisyon ziyaret etsin. Ve nitekim de öyle oldu. Oradaki kurulan e, komisyon üyeleri ilk Müftü Bey'e gittik. Müftülükte ziyaret ettik, bu işi açtık. Maalesef müftümüz tam ilk e, bize çıkışı, ben işte talimat almam, ben emir almam gibi e, böyle ipe sapa gelmez. Yani o müftü beyin e, bulunduğu makama yakışmayan davranışlar sergiledi bize. Biz yumuşatarak böyle rica ile, yani öyle bir emir falan vermemiz söz konusu değil. Çünkü orada Muhtarlar Derneğimiz vardı, S T K yöneticileri vardı, e, Dolmuşçular Kooperatifi Başkanı vardı, Bakkallar Odası Başkanı vardı. Yani Çubuk'un temsil eden bir grup vardı orada. En azından bir hoca istedik dua yapılması için. Parktaki yirmi Ocak'ta Cuma günü yapılacak yağmur duasına. İşte böyle ucundan kulandan göndeririz falan, işte bir vaizlerin birini göndeririz filan gibi böyle bir şeyler söyledi. Kurban kesiminin olduğu günü ben Müftü Bey'i tekrar aradım. Telefonuma cevap vermedi. Ben toplantıdayım dedi, bana mesaj yazdı. Şube müdürüyle görüşmemizi söyledi, Fatih Hoca'yla.
Tekrar o komisyon şube müdürünün yanına gittik. Müftülüğe ikinci defa gittik. Anlattık. O da dedi ki Türkiye genelinde zaten böyle bir dua var. Tamam, varsa isabetli olmuş ama en azından Çubuk'ta bütün camilerin imamlarına e, cuma namazına mütakip parkta yağmur duası yapılacağı ve ikramlar yapılacağı söylenirse isabetli olur dedik. Fatih Hoca'nın yanından ayrıldık. Geldik cuma günü. Büyük camiye cuma namazı için girdiğimizde imam evine girdik. İmamın odasına girdik. Orada sorduk biz, size böyle bir talimat geldi mi işte yağmur duasıyla ilgili Çubuk'ta? Bizim haberimiz yok dedi hocamız. Neyse biz not aldırdık orada. En azından bu camide olsun söylensin. Ee, yağmur duası var parkta, Atatürk Parkı'nda ve arkasından ikram olacağı söylensin. Bir de dedik hocam biz buradan cemaatle birlikte çıkalım tekbirlerle. Güzel olur, anlamlı olur dedik ve cemaatin arasına karıştık. Ama maalesef oradaki o yazılan not büyük camide, yani cami kebirde dahi dikkate alınıp o bizim söylediğimiz notlar söylenmedi. Biz tamamen kendi başımıza kaldık ve hoca da gönderilmedi şeye, Atatürk Parkı'na. Ee, biz orada bir emekli imamımız var. Veysel Hoca, Veysel hocamız yaptı, Allah razı olsun. Güzel de dua yaptı. Müftü Bey'in tavrını biz bir türlü anlamıyoruz. Biz bu müftü kim diye gerçekten soruyoruz. Yani bu müftü ne yapmak istiyor? Ben başından itibaren hepsine şahit oldum. Mesela Çubuk Kaymakamımız bir defa gittik. Hem kurban kesim programımıza katıldı, Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Hem de duamıza katıldı. Belediye başkanımız katıldı. Biz siyasi partileri çağırmadık. Katılanlarımız oldu. Yani genel davet üzerine herkes davetliydi zaten.
Yani tüm halkımızı davet ettik, Çubuk halkı olarak.
Zaten zaten davetliydi. Yani genel davet üzerine, yani özel bir davet hiç kimseye vermedik biz.
Evet.
Özel davet hiç kimseye yapılmadı. Ama üç defa Müftü Bey bu konuda ziyaret edildi, anlatıldı. Fakat Müftü Bey'den böyle bir tavır gördük. Biz kınıyoruz.
Bu konularda daha öncelerden de şikayet geldi. Bazı yine programlarda müftüyle ilgili bunlara da katılmadı, etmedi diye.
Evet, biz ben benim başkanlığımdan önce Recep Taş'ın başkanlığı döneminde aşure programında da aynı şekilde bu şekilde ben talimat almam diye bizim duamızı, yani aşure duasını yapmak için bizim o programımıza katılmadı. Ben ona da şahitim. iki bin on dokuz yılında İMDER İnşaat Müteahhitleri Derneği'nin yapmış olduğu bu bela ve musibetleri def etmek için bir kurban kesildi.
Evet.
O kurbanların duasının yapılması Müftü Bey'den istendi. O duaya da katılmadı. Ben onu da biliyorum.
Yani burada ilçe müftüsünün esas yani bu konularda öncülük yapması gerekirken özellikle böyle zorluk çıkarmasını yüz bin nüfuslu bir ilçede yani müftü böyle bir zorluk çıkarmasını yani biz de anlamış değiliz.
Evet.
Yani siz bu konulara daha vakıfsınız.
Şimdi gerçekten böyle güzel bir olayda dua müessesesinin bizim yanımızda olmaması gerçekten anormal.
Artık söylenecek bir şey yok yani.
Dua müessesesi, yani Çubuk'ta işte e, bütün hocalarımızın başındaki Müftü Bey'in böyle bir protesto etme şekli, yani bil, anlamıyoruz yani niye yaptığını da gerçekten biz anlamlandıramıyoruz. Yani bunun karşılığı nedir? Niye böyle bir tavırlıdır? Yani öteden belli bu tavrı var ama şu güzellik üç günün içinde gerçekten yüz bin lira civarında para toplandı. üç tane büyükbaş kurban e, alındı. beş tane, üç tane büyükbaş, beş tane küçükbaş. Onlar aynı yardım olarak alındı. Burada Kur'an kursu talebelerinin, Kur'an kursu talebelerinin bu e, sosyal medyadaki e, kurban bağışları noktasında bana ulaşıp biz para topladık. Gittim aldım parayı, inan insanın gözü yaşarıyor. Bir çıkı içinde sekiz yüz yetmiş lira demir paralar bile var. Yardım ettiler ama biz Müftü Bey'imizi burada yanımızda göremedik.
Evet.
Yani Müftü Bey'imizi kınıyoruz.
Yani Kur'an kursu talebelerinin dahi bu işin üzerine duyarlı olup yani sekiz yüz yetmiş lira gibi para toplayıp size takdim etmesi ne rağmen müftünün böyle bir programa gelip öncülük etmemesi bir din adamı olaraktan artık bunu da biz Çubuk halkının, kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.
Evet. Duyarlı ol, duyar. Evet. Evet. Kesinlikle. Kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Gerçekten biz çok üzgünüz bu konuda. Yani Müftü Bey'in bu yaptığı e, davranışlar biz anlayamıyoruz.